Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi geçen yıl tepe vurum yaptığımız bir ocağımızda yapılan işlemleri göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu bölgelerden geçen yıl tepe vurum yapılmış. Şu sürgünleri görüyorsunuz bakın. Bakın arkadaşlar. Bunlar hepsi şu gördüğünüz sürgünler komple böyle hepsi bu yılın sürgünleri arkadaşlar. Bakın. Bunlar, şunlar, şunlar hepsi bu şekilde bu yılın sürgünleri. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bakın. Şu sürgünleri görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar buradan tepe vurumu yapılmış. Bak şuradan gösteriyorum buradan. Buradan tepe vurumu yapılmış. Şuradan gelen sürgünleri görüyorsunuz. Şimdi bu yeni sürgünler üzerinde bir budama yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi yeni sürgün. Ben bunu buradan tepesine vurmuşum. Buradan 3 tane sürgün patlatmış. Şuradan tam pişkin noktadan tepe vurum yaptım. Şuna da tepe vurum yaptım. Küçüklere gerek yok. Şimdi buradan şu dal bu tarafa doğru dönüyor. Şunu çıkarmam gerekiyor buradan. Bu dalımızı buradan çıkardık. Şu dalımıza da bir tepe vurum yapıyoruz. Bu tarafa doğru bakan gözlerden yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel sürgünler var. Bunları buradan pişkin noktalardan, özellikle pişkin noktalardan, sert doku oluşan bölgelerden kesim yapmanız gerekiyor. Yoksa geriye doğru kurumalar oluşur. Şu şekilde tam böyle kahverengi dokunun bulunduğu noktalardan. Şu şekilde bunları tepe vurma yapıyorsunuz. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz bakın. Şu yoğunluğu görüyor musunuz burada bakın. Sürgün yoğunluğunu görüyor musunuz? Bakın. Bunlar hepsi meyve sürgünleri arkadaşlar. Bak bunun üzerinde de buradan tepe vurma yaptıktan sonra size göstereyim şimdi. Şuradan bunu tepe vurma yaptık. Buradan dallar gelecek. Bu dal üzerinden. Buradan bu şekilde dallar olacak. Buradan da yine uzamaya devam edecek arkadaşlar. Şuradaki gözler patlayacaklar. Bunlar da. Şunlarda da meyveler olacaklar arkadaşlar. Bunlar da şu kısımlarda bunların meyve sürgünleri de var. Bu yıllık sürgünlerde meyve sürgünleri de var. Şimdi Bakın buradan bir sürgün gelmiş. Buradan ocağın içine doğru gidiyor. O bu bir sürgün arkadaşlar. Bunu büyütmeye gerek yok. Bunu aldık buradan. Şuna da bir tepe vurum yapıyoruz. Şu altta kalan, aşağıya dönen, tersine dönen dalları alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu geri dönüyor. Şu dalı alıyoruz buradan. Bu şekilde baktığımız zaman şöyle gözlemliyoruz. Bu dalımızdaki şu altta kalan sürgün var. Altta kalan sürgünler güneş görmediği için meyve dökümü yapsa bile meyvelerinde sıkıntılar oluşabiliyor. Şimdi burada şurada aşağıya dönen dallarımızı alıyoruz burada bu sürgünümüzde. Şu dalımız şu tarafa doğru gitmiş. Bunu buradan kesiyoruz. Buradan bu tarafa doğru yönlenmesini sağlıyoruz. Şu aşağıya dönen dalları alıyoruz. Şimdi burada bakın şurada çok güzel sürgünler var. Buradan tepe vurumu yapıldıktan sonra bu sürgünler geliyor. Bunlara buradan sert dokulardan, dışa bakan gözlerden en az %30'luk %40'lık bir kesim yapıyoruz. Daha güçlü sürgünler vermesi için. Bakın şu sadece bir dal. Bakın görüyorsunuz. Bir dal. Bu sürgünler, bu yıllık sürgünler, güçlü sürgünler ancak budama yaparsanız olur. Budama yapmazsanız o sürgünler oluşmaz. Burada şimdi alta gelen bir sürgün var. Bunu da aldık. Bakın buradan bir tepe vurumu yaptık. Şuradan da dışa bakan gözden bunun uçlarını vuruyoruz arkadaşlar. Özellikle dışa bakan gözlerden vuruyoruz. Şu dal bakın geri doğru gidiyor. Bunu buradan kesiyoruz. Bu tarafa doğru yönlenmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dalımız bu şekilde böyle bu tarafa doğru dolduracaktır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir tane dal var. Bu dal var. Bu tepe vurumu yaptıktan sonra burada patlayan bir dal. Bunu buradan kesiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bir, iki tane, bir orada var bir dalımız, üç tane, şurada da var bir dalımız, dört tane. Şunlar orta kısımda kalıyorlar. Onlar kesilecekler onlar. Onlar kesilecekler. Onları motor desteğiyle alacağız. Şimdiki buradaki dalımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir dal var burada. Çok güzel. Şurada bir araya sıkıştıran bir dalımızı aldıktan sonra şurada içe bakan dalımızı aldık. Şu bu tarafa dönüyor. Bunu da aldık. Şimdi bunu rahatlattık şimdi. Bakın arkadaşlar hemen 3 dal kestik. Dalımız bu şekilde açıldı arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tepe vurumu yaparsanız şu şekilde sürgünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. Şu dalın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle gördüğünüz gibi yani şu 2 sene sonra bu dal mükemmel bir verim verecektir. Daha da güçlenecektir. Şu sürgünler mükemmel olacaktır. Bu sene de üzerinde çok güzel ürün var. Sadece bu dalın. Mükemmel bir ürün var üzerinde. Şu dalları görüyorsunuz. Meyve sürgünlerini görüyorsunuz. Püskülleri de görüyorsunuz. Her taraf komple meyve sürgünü arkadaşlar. Bütün dallarımız bu şekilde arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın.